Senan Kara 9 Ağustos 1978 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Yunus Emre Koleji'nden mezun olduktan sonra 1996'da İzmir 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Oyunculuk Bölümünü kazandı ve bu bölümden de mezun oldu. Bugüne kadar birçok tiyatro oyununda sahne aldı. 2000 yılında TRT1 ekranlarında yayınlanan Karakolda Ayna Var dizisiyle ilk dizi oyunculuğu deneyimini yaşayan Senan Kara, Yabancı Damat, Vatanım Sensin ve Kuzgun gibi dizilerde rol aldı. Ayrıca 2019'da Bilmemek isimli sinema filminde ve Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu filminde yer aldı. 2007 yılında yine kendisi gibi oyuncu olan eşi Serhat Tutumluer ile evlenen Senan Kara bir çocuk annesidir. Yakın zamanda Atiye dizisinde Melek rolüyle yer alan oyuncu şimdilerde TV8 ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Nermin karakterine hayat veriyor. Bugüne kadar yer aldığı yapımlarda sergilediği oyunculuk performansları nedeniyle birçok ödül de aldı. 27. Adana Altın Koza Film Festivali En İyi Kadın Oyuncu, 31. Ankara Film Festivali En İyi Yardımcı Kadın Oyuncu, 14. Afife Tiyatro Ödülleri Yardımcı Rolde Yılın En Başarılı Kadın Oyuncusu, Türk Kadınlar Birliği Bedia Muvahhit En İyi Kadın Oyuncu Ödülü gibi birçok ödüle layık görüldü. İstanbul Şehir Tiyatroları'nın kadrolu oyuncusu olan Senan Kara, boş zamanlarında dalış yapmayı ve fotoğraf çekmeyi çok seviyor. İzmirli oyuncu 1.74 boyundadır, 55 kilodur ve Aslan burcudur. Çok sık olmasa da sosyal medyayı kullanıyor ve bu videonun çekildiği an itibariyle Instagram hesabında 32.800 takipçisi bulunuyor.